Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Omurgayı canlandıran, Vishuddha çakrayı aktive eden çok güzel bir duruş yapacağız. Dalağı canlandırıyor ve iç organlara masaj yapıyor. Hazımsızlık, sindirim problemleri gideriliyor. Sırttaki gerginlik giderilecek, omurga deformasyonları giderilecek. Bunun için sırt üstüne geçelim, duruşu uygulamaya başlayalım. Sırt üstü uzanalım. Ayaklarınız birleşik, avuç içleriniz yerde olsun. Şöyle yapalım. Nefes alırken bacakları yükseltin. Nefes verirken elleri yere bastırarak kalçaları yerden kaldıralım. Çeneyi iyice göğse doğru yaklaştırın. Ellerle beli destekleyelim. Devam edelim. Nefes alırken bacakları bükeceğiz. Ayak parmak uçlarını yukarıya doğru uzatın. Nefes verirken, size bay bay diyorum şimdi. <laughs> Nefes verirken dizleri sağ yana doğru, sağ kulağa doğru yaklaştıracağız. Ayaklarınız, bacaklar yukarıya doğru uzanıyor. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken bacakları arkaya uzat. Al, elleri yere koy. Sırtı omur omur indir. Nefes verirken bacakları indirelim. Derin nefes. Diğer taraftan yapalım. Ayaklarınız birleşik, avuç içleriniz yerde. Nefes alırken bacakları yükseltin. Nefes verirken kalçaları yerden yükseltelim. Kalçaları yükseltin, çeneyi göğse doğru yaklaştıralım. Eller belde. Nefes al, bacakları bük, dizleri alnına dokundur. Nefes verirken bacakları sol yana doğru, yere doğru yaklaştırın. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Çıkarken, nefes alırken ortaya dön. Nefes verirken bacakları düzleştir. Al, elleri yere koy. Sırtı omur omur indir. Nefes verirken bacakları indirelim. Ayaklar serbest. Derin nefes. Gerginliği atalım.